Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle izleseneden video indireceğiz. Hemen Google'ımızı açalım. İzlesene.com. Şimdi girdik. Video seçiyoruz. Şunu seçelim. Sonra hemen sağ tıklayıp sayfa kaynağını görüntüle. Sonra buradan ctrl f yapıyoruz. Sonra şunu yazıyoruz buraya. Sonra şuraya geliyoruz. Şöyle. Şuraya. Sonra şu ay şunu alıyoruz. Hop, şu kesme işaretine kadar alıyoruz. Bunu adrese git diyoruz.
Hello West Ham fans, I'm really looking forward to play in front of you.
Sonra buradan
Come on you Irons.
bu videoyu video olarak kaydet ve kaydet diyoruz ve video iniyor.